Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video çekeceğiz. Bu videonun aynısını ben kardeşimle beraber yapmıştım ama bu sefer arkadaşımla yapacağız. Burada arkadaşım var.
Kim arkadaşın tanıt?
Arkadaşım Çağrı.
Hmm. Ne oynayacaksın onunla?
Kutuda ne var challenge oynayacağız. Şimdi gözümüzü Evet.
Ama bu biraz değişik değil mi?
Şimdi gözümüzü kapatacağız. Annem bize buraya bir şey koyacak. Sonra elimizi sokacağız. Soktuğumuz şey ilk ne olur?
Tahmin etmeye çalışayım.
Evet, ikiniz birden elinizi oradan sokacaksınız.
Evet, sokacağız.
İlk bilen kazanır.
Evet, ilk bilen kazanır nesneyi.
Tamam. Kapat.
Buradaki maskelerle gözümüzü kapatacağız.
Kapatın bakalım. Ben de koyayım.
Ufuk kapat. Kapatamadım.
Tamam, kapattım.
Kapatın. Heh, tamam.
Koydun mu?
Koydum. Ben dur bir dakika. Ben 3 2 1 deyince hemen elinizi koyun.
Tamam.
3 2 1.
Ama yok içinde bir şey.
Heh, almaya çalış. Ufuk çok çekme kendini.
Dur ben bir bakayım.
Bu ne? Aa, kutu mu düştü ne?
Yok.
Ay, <laughs> dur bakayım.
Sence ne?
Bu ne? Yo oğlum bir bana versene.
Su bakayım bir dakika.
Allah.
Bu ne?
Dur, bu ne? Bu ne lan?
Oğlum dökersin.
Parfüm.
Tamamen kapağını açmış Çağrı.
Parfüm.
Dur dökersin. Yani yapma.
Parfüm.
Bu ne?
Hayır. Koklamayın.
Kolonya kolonya.
Hayır.
Ne?
Bakayım bir ver.
Bakayım mı? Gözünü açık mı senin?
Dökme sakın bak.
Burnuma.
Aynen, tamamen açmış. Kapakları da burada.
Evet, tamamen açmış kapağını.
Şey yavu.
Bebekler için diyeyim, kopya verin.
Ha, şey neydi ya? Ha, bu pudra.
Evet, bildin.
Hı hı.
Bakayım. Aa burada. Aa, toz.
Aynen.
Tamam, şimdi kapağını kapatın, yenisine geçiyorum.
Hadi. Hadi.
Kapatın gözlerinizi.
Uf, kapat.
Kapattım.
Kapattın, sen de kapat.
Dur bir dakika.
Ben koyduktan sonra 3 2 1 diyeceğim, elinizi uzatacaksınız. Koydum, bir saniye. 3 2 1 demedim. Çekin elinizi. Elini çek.
Ufuk ne aldın?
Bir şey almadım.
Hayır, elinizi çekin. Ben daha koymadım.
Tamam.
3 2 1 koyun elinizi.
Bu ne? Dur ben bakayım.
Bu ne lan?
Çekiştirmeyin, içinde bulmaya çalışın.
Dur Ufuk bir bakayım.
Ha, Şazan dedi.
Tarhan dedi.
<laughs>
Hayır, ben dedim ilk önce.
İlk ben dedim.
Hayır, ilk ben dedim.
İkimiz de dedik. Bir Ufuk iki, ben bir.
Hı.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Hı?
İki tane oldu. 2-0. Sen de ilk önce Ufuk dediydi.
Hı.
Tamam.
Hadi.
Kapatın yine. Ama ben 3 2 1 demeden elinizi koymayın.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi kapattım.
3, 2, 1.
Oğlum nerede aldın?
Ama eline çekme. Kutunun içinde bulmaya çalış.
Şey Batman.
Evet, bildin.
Ay, nereden bildin?
Ama kutunun içinden çıkartmayın. Çünkü o da elini koysun, sen de.
Tamam.
Sen elini alırsan o koyamaz, bilemez.
Batman. Hadi bir.
Kapatın gözlerinizi. Kutunun içinden çıkartmak yok, tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Kutunun içinde dokunacaksınız. 3, 2, 1.
Ama nerede?
Bulun işte içinde.
Nerede nerede? Oğlum nereye koydun?
Top top. Minik top.
Ay.
Evet ama düştü.
Minik top.
<laughs> Bildin. 2-2 oldunuz.
Hey.
Ver topu.
Ay top.
Kapatın gözlerinizi.
Dur.
Kapatamadı.
Kapatsın kapatsın. Koydun mu?
Evet koydum. Elinden, oğlum içinden çıkartma.
Ay. Keçeli kalem.
Kateri.
Hayır.
Pipet. Pipet. Ben dedim.
Tamam.
Ya, ama ikimiz de dedik.
Ufuk dedi, pipet dedi. <laughs>
Ay 3-2.
3-2.
Evet. Kapatın gözlerinizi.
Koydun mu?
Yok, koymadım.
3-2 1'di.
Bir dakika. 3, 2, 1.
Ufuk ona bakayım.
Kaşık mı?
Ne ya?
Dur bir dakika.
Kepçe?
Evet, <laughs> kepçe.
Ya ben kafama bir bunu anladım.
Kaç oldun Ufuk? 4 mü oldun?
4.
Evet.
4-2.
4-2. Tamam. Kapatın. Şimdi 3, 2, 1. Atın elinizi.
Bu ne?
Kutudan çıkartmadan bakın.
Makas. Makas.
Evet, makas.
Ama elimizi kesebilirdi ya.
5-2 mi?
Ben
5-2'de kaldın. Hadi.
Evet hadi.
Tekrar kapatın.
Hadi başka var mı?
Evet, çok var.
Yok.
Ufuk ama sen direkt çekiyorsun. Ben elimi.
Kutunun içinde bulun.
Çekmiyor.
3, 2, 1.
Ufuk bir dakika. Kasık.
Evet, kaşık.
Aa.
5, 5, 3.
5-3.
Çok kolaydı.
Hadi kapatın.
3-2 1'di.
Alın.
Ufuk ama ben de bakayım.
Bu ne? Bu ne?
Ama
Kalem!
Evet, kalem.
Ufuk bana dokunmuyor ki.
Evet, içinden çıkartmadan dokunmaya çalış.
Çekme bir de.
6-3 mü?
Evet.
Evet.
3-3. 3 farklı.
6-3.
6-3, evet. Kapatın gözlerinizi.
Ben
Elini çek Çağrı, bir dakika. Hı.
Bu çekmek yok.
3, 2, 1, at elinizi.
Balon.
Evet.
Abo.
4-2.
Ay,
Ne de?
Ay 4.
6-4.
Artı 4.
Tamam.
<laughs>
Gösterdim sana. Hadi kapat gözünü. Neyse başka koyayım. Ama 3, 2, 1 demedim Çağrı. 3, 2, 1 Ufuk at. Çağrı.
Krem.
<laughs> Çağrı erken attı elini.
Ne? Nasıl biliyor?
Tamam tamam neyse.
Kaç kaç?
4, 5, 5, 6.
6-5. Evet. Kapatın gözlerinizi ama ben elinizi atın demeden atmayın, tamam mı?
3, 2, 1 at elinizi.
Ama
Aa, bu ne?
Çıkartmadan, çıkartmadan dokunun.
Bu ne ya?
dur Ufuk bir ver.
O saat, kol saati.
Ver. İkimiz de dedik.
Kol saati.
İkimiz de aynı anda.
İkiniz dediniz, bunu saymıyorum o zaman. Elendi. 6-5'te kaldınız.
Çok kolaydı.
Kapatın.
Aynen.
Uf, bitti mi eşyalar?
Bitmedi.
Bir sürü mü var daha?
3, 2, 1 alın.
Aa, bu ne? Bu ne?
Dur Ufuk bir bırak da ben de bakayım.
Bu ne ya?
Heh, dokunun, dokunun.
Bu ne?
Oyuncak.
Hayır.
Ne?
Çağrı, Ufuk'a da ver dokunsun.
Nereye koydun?
Dur bir dakika.
Ne?
Ufuk'a da ver dokunsun.
Göremiyorum.
Ama Ufuk'a vermiyorsun.
Toka.
Sen de iyice bakıyorsun.
Bir bana versen.
Ufuk al.
Toka.
Toka.
Evet, tokaydı.
Aynen ya. Bak.
6-6.
Tamam. Ama içinden almayın. Bakın içinde dokunun.
Ben bunu elliyorum ne diyorum ya.
İçinde dokunun. Kapatın gözlerinizi.
Hadi.
Ufuk içinden çekmek yok onun.
Evet. Bir dakika, bir dakika. 3, 2, 1 dokunun.
Bu ne? Kumanda.
Kumanda.
Hayır. Açmayın. Dokunun.
Cep telefonu.
Evet, telefon.
Ama Ufuk var. O
Eski modelde telefon ama.
Al.
atılmıyor ama.
7, 6.
Nokia.
Kapatın gözlerinizi.
1 2.
Bir dakika, kutu bozulmuş.
Aynen, kutu hep bozuluyor.
3, 2, 1 atın ellerinizi.
Bu ne?
Ama Ufuk ama elletmiyorsun.
Bu ne? Ha, telefon.
Evet, telefon.
Ama Ufuk bana elletmiyor. Ufuk ellet.
Kutu mahvoldu bu arada.
Tamam.
8-6 mı?
Evet.
Hayır 8-6 değil değil mi beraber kumandayı dedik. Kumanda değil başka bir şey dedik.
Yok, telefonda onu bildi.
7 7 5 7 6.
8, 6 oldu. 8. oldu. Hadi. Bir daha kapatın.
Ama böyle teknik yok.
Evet, kapatın.
Koydun mu?
Hayır. 3, 2, 1. Atın elinizi.
İplik.
Evet.
Ufuk elledi. Kaç 7.
8, 7 ve bu son mu? Hadi bu son olsun.
Tamam.
Kapatın gözlerinizi.
Bunu ben kaybedersem Ufuk kazanıyor. Koydun mu?
Atın elinizi.
Ufuk ama bana da elle.
Bu ne? Şeker.
Şeker!
<laughs> İkiniz de dediniz.
İkimiz de dedik. Ufuk ver.
O zaman 8-8 mi oldunuz? Beraber mi bitti?
Hı hı.
Aa, berabere bitirdiniz.
Hı hı.
Kim kazandığını belirlemek için bir tane daha yapayım mı, kalsın mı?
Yapalım.
Yapalım hadi.
Hadi kapatın gözlerinizi o zaman. Ne versem?
Ufuk korkuyorum.
Koydum, atın elinizi.
Bu ne? Bir bana.
Oyuncak oyuncak.
Hayır.
Bir bana ver. Aa, Piyon.
Evet. Piyon.
Ufuk kazandı.
Satrancın piyonu. Tamam. Bu şeyde berabere gittiniz ama sonunda Ufuk kazandı.
Evet. Ben kazandım.
Neyse arkadaşsınız. Beraber de sayılırsınız.
Evet.
Şimdi videomuz bitti burada. Hadi veda edin arkadaşlar.
Evet. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz.
Bye bye.
Videolarımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Sen de hoşça kal de arkadaş.
Hadi. Benim kanalımı altta koysak mı?